İlk kar tanesinde buldum seni. Her dem seninleyim. Yeşil gözlerinde kaybettim kendimi. Huzurunda saklıyım. Sükunetim benim.
Her nifakta hicran düştü dilimize, lakin kader yine yazdı ismimizi bir hece. İnadına şevkle sarıldık her dem. Sen ki ruhuma bahar, ömrüme çelebi hece. Sensiz mevsimler virane bahçem, her bahar solmuş, her yaz hicran. Gönlümde aşkın bir eski marşken dilimde duadır adın her an. Gecenin şevkinde yıldızlar şahidim, hasretin düştü bak gözlerime ince. Gör ki yine vuslat düşlerimdesin, aşkın mühürlenmiş kalbime nice. Şimdi her kar tanesi seni fısıldar bana, geceler seninle aydın, sabahlar seninle can bulur. Ömrümün her satırında, her hecesinde ben yine sana yazgılı, ben yine seninleyim.
Esmam, sen benim her şeyim. Bu şarkı senin için, bu aşk seninle. İlk kar tanesinde buldum seni, her dem seninleyim. Yeşil gözlerinde kaybettim kendimi. Huzurunda saklıyım, sükunetim benim. Her nifakta hicran düştü dilimize, lakin kader yine yazdı ismimizi. Bir hece, bir hece, inadına şevkle sarıldık her dem. Sen ki ruhuma bahar, ömrüme